İğrenç. Birisi hönkürdü. Ama neyse, duymazdan gelelim. Günaydın arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Bizi, beni soracak olursanız aslında iyiyiz. Ama biraz böyle kırgınlık vardı dün akşam. Hepimizin üstünde, sadece birimizin üstünde de değil. Yoksa iyiyiz. Şunun güzelliğine bakın. Dolu dolu. Hayatınız da öyle dolu dolu geçsin. Güzel geçsin, sağlıklı geçsin. Biz Yeşim kızımla, Yeşim kızıkamla ekmek almaya çıktık. Şöyle tamamıyla rutine giremedik. Rutini severim. Ama izinden sonra böyle hepimizde böyle bir mat. İyi ki de diyorum erkenden gelmişiz. Yavaş yavaş işlerimizi hallediyoruz. Hayatın telaşı işte. Öyle deyip de gelin hep birlikte günümüze başlayalım. Şöyle aldığımı göstereyim arkadaşlar. Şöyle baget aldık. Simge'yle Eren'e de Breze aldık. Şu Edeka'da 5 euro buydu. Değneğiyle birlikte mop yani Vileda diyoruz ya ondan. Bir de 4 tane beze vardı ayrıyetten. Bu da 5 euro. Yani toplam 10 euroya aldım diyeyim. Benim gerçek hakiki Vileda'm vardı. 5-6 seneden beri kullanıyordum da şurası paslanıyor hep onlarında. Ve de kırıldım kırılacağım diyordu zaten, delinmişti burası da bayağı. İzinden ta önce almak istedim. İzinden ta önce hatta Nisan'dan Mayıs'tan beri alayım alayım diyorum ama 30 euro da vermek istemiyorum. Yalan yok. Çok pahalandı her şey. Ve de 30 euro sadece bir yer silme değneğine marka deyin verilir mi bilmiyorum. Hani şimdi bunu 5 euroya aldım ama ne kadar iyi çıkar ve Vileda gibi 5-6 sene belki de 7 seneden beri kullanıyorum. Kullanabilir miyim bilemem. Şu boyası çatlıyordu hemen. Hemen pas tutuyordu şurası. Bilirsiniz yani kullananlar bilir onu kesinlikle. Öyle. Karpuz, biberi sardıydım dün akşam. Makine bitmiş. Onu yerleştireceğim şimdi. Şu anda saatimiz kaç? Belki görebiliyorsunuzdur. 10'u çeyrek geçiyor ve bugün 22 Ağustos Cuma. Evet, Cuma olması lazım. 22 Ağustos Cuma. Dün Perşembeydi. Hadi tekrardan diyorum yine günümüze hep birlikte başlayalım. Şimdi bir tavuk çorbası koyacağım ki şöyle bir <laughs> enerjimiz gelsin. İçimiz yine şey olsun. Sağlamlaşsın. Bu havaya alışsın. Tişörtle çıktım. Sen niye tişörtle çıkıyorsun?
Üşüdüm biraz. Türkiye'de sıcaktan yanıyorduk. Buraya geldik. Hırka giyeceğim. Hemen hemen hırka giyeceğim. Şurayı yapmadan akıllılık yapıp hırka giyeceğim üstüme ki daha da üşümemek için. Hırka giyeceğim dedim. Giydim de hırkamı.
He?
Ama ondan sonra da çıkarttım.
Nerede?
Çünkü iş yapamadım.
Şimdi bugün mü?
Şöyle but. Seninle konuşmuyorum. Arkadaşlarla konuşuyorum.
Ha, ben
Şöyle 3 tane but arkadaşlar doğrayacağım. Güzelce ne tavuk suyunu şeye bıraksın, suya, kaynayan suya bıraksın. Ondan sonra patates, havuç, soğan, sarımsak ekleyeceğim. Öyle güzelce ne bir kendimize gelelim evimizde.
Benimle konuşuyorsun sen.
Yok yok, senden konuşmuyorum.
Ne diyor?
Diğer aşamalarda gösteririm size nasıl yapacağımı. Fazla yağını da atıyorum. Şöyle derisiyle birlikte hepsi güzelce ne suda kaynasın. Yok sen çok büyüksün. Bir de sana konuşayım. Ateşimiz biraz hastalandı. Ya kaldığı pansiyondan bir şey almış olabilir diyor doktor. Şimdi veterinere geldik. İnfüzyon verilecek. Kan alınacak. Normalinde ağzı, gözü iyi. Yani karın ağrısı falan olmadığını belirtti ama bir tamamıyla 1 kilo zayıflamış ve de çok bir şekilde göze çarpıyor. Şimdi hemşire ablası. Dur annem, dur annem, dur annem, dur. Atlama masada. Atlama masada. Bakalım tahlillerine bekleyeceğiz ondan sonra. Bir de büyük abdest dediğim artık biraz normal gibi değil. Sulu da değil ama şey gibi, ne deniliyor ona? Brayek. Evet. Ah güzelim benim. Tamam anne. Bilgilendiririz. Ne dedi?
Memnun oldun mu?
Pek memnun olamadım. Niye?
Soğudu sadece.
Karpuz kesiliyorum. Eve geldik. Demin çekim yapıyorum zannettim ama yapmamışım, yapamamışım. Düğmeye basmadım. Artık bilmiyorum. Telefonumda yani bir şeyler var.
Oha, yarıldı vallahi.
Tavuğu, ey maşallah. Tavuğu sudan çıkarttım. Arı var.
Şöyle az serinlemeye, çünkü deminden beri kaynıyor, serinlesin dideceğim. O arada ben de havuçla patateslerimi doğrayayım, soğanımı doğrayayım. Hem soyayım. Ondan sonra hem ateşin hafif yemesi lazımmış. Yani diyet yapması lazımmış 2-3 günlüğüne. Çünkü eve geldiğinden beri sadece elimizden birkaç tane, bir iki tane kuru mama yedi. Ve büyük abdesti biraz doktor da hastanede söylediğim gibi de şeydi. Normal olduğu gibi evde kedi besleyenler bilir büyük abdesti nasıl oldu. Ondan biraz daha şeydi böyle. Anlayın işte. Evet. Ondan sonra iştah açıcı iğne vuruldu. Bir de şey vuruldu. İki tane iğne vuruldu. Bir iştah açıcı, bir de midesi bulantısı ve ishalı geçsin diye şey yapıldı. İğne vuruldu. Bir de 1 kilo, hastanede herhalde 1 kilo dedim de 1 kilo 150 gram 2,5 hafta içinde verilmiş ve de doktor dedi bu anormal bir şey. Zaten bizim Ateş yemek seçen birisi. Her şeyi yemiyor. Ama ondan sonra dedik hani stresten falan zayıflamıştır. Ağzına falan evde bizim bildiğimiz şekilde baktık ettik. Her şey normal gözüküyordu ama misal Ateş eğer biz aşağı kapıyı ve terasın, yani bizim bu bahçeye çıkan kapıyı açtığımızda yukarıda da olsa, en derin uykusunda da olsa Ateş aşağıya koşmazsa patır patır, bilin ki Ateş'in bir şeyi var. <laughs> O zaman biz de dedik ki hadi dün baktık, gözetledik. Hani bize burun kıvırdığı için hali belki böyle olur diye düşündük. Ondan sonra dedik hadi en iyisi bir sefer fazla doktora gitsin. Bir şey yapacağımıza. Hani olur ya hasta falan olur. Ama çok şükür kan falan alındı. Ve kan tahlilinden de öyle bir şey çıkmadı, belirtiler falan. Ama doktor da dedi biz bir iğne yapalım. Yapılsın daha iyi. Ben şunu şey yapayım, hemen ocağa koyayım. Ateş için sadece et dideceğim. Bir de havuç. Onu da böyle ezeceğim. Ondan sonra Ateşe öyle bir mama yapacağız 2 gün. Bugün ve yarın yer. Ondan sonra kuru mamaya tekrardan geçer. Ama hiç de vermemezlik yapmayacağız. Kuru maması yine tabağında duracak. Yerse yer, yemezse bununla yer. Bunun yani öyle. Tavuk çorbam böyle arkadaşlar. Dittim güzelce ne. Ama derisini koymadım. Demin kameraya bakarken tencerenin içine bakmadım ama sanki derisi de gitmiş gibi gördüm zannettim ama değil herhalde. Neyse.
Kimin tabağına düşerse şanslı diyeyim artık. <laughs> Şöyle patates, havuç, baharat olaraktan da tuz, karabiber, toz biber, ondan sonra nane, bir de maydanoz kuru. Hepsini de kuru kattım. Afiyet olsun. <laughs> Şu da ateşime, bunu bir püre yapacağım. Ondan sonra soğuttuktan sonra ateşimize vereceğiz. Şöyle lambayı yakayım. Size dedim ki gergeli şekilde gösteririm. Aldığım dünkü videoda ama dünkü videoda unuttum göstermeyi, yıkadım. Şimdi bunları alacağım. Bizimkiler biraz istirahat ediyor, uyuyorlar. Ben de sessiz konuşuyorum. Gerçi burada sesli konuşsam bile sesim yukarıya gitmez ama yine de uyuyana saygı. Şöyle arkadaşlar, çok güzel. Umarım kullandığımızda da çok hoşumuza gider. Şimdi bunları kullanmak için hava değil ama neyse. İnşallah bıldırı, yani bir dahaki yaza. Aşağıda yapacaktım ütüyü. Yani bodrum katında. Ütü masasını en iyisi yukarıya çıkarayım, orada yapayım. Evet. Ondan sonra o iki günden beri yapmak istediğim ütüler git gide çoğala çoğala <laughs> çoğala bir kaldı. Ama yapılacak. Ama şöyle de düşünmüyorum değil. Acık ben de mi uzansam, akşama mı yapsam ütüyü? Ama şimdi yapmazsam <laughs> biliyorum ki yarına kalacak. O daha da çoğalacak. Çünkü bugün bir makine beyazlı yıkadım. Bir makinede karalı yıkadım. Yani siz karalı mı diyorsunuz, siyahlı mı diyorsunuz? Aşağıdaki bir yorumlara yazsanıza. Ben hep karalı diyorum çünkü benim annem de hep karalı derdi. Yani ben kimden duysam hep karalı diyor. Siz ne diyorsunuz? Eğer burayı izliyorsanız, buraya kadar izlediysen de kanalıma abone olursan, abone değilsen eğer çok mutlu edersin. Ücretsiz hem bana destek çıkmış olursun hem de videoları böyle atlamadan izlerseniz daha iyi anlarsınız nerede ne konuştuğum ya da hepsinin bir bağı olduğunu falan. Öyle yani. <laughs> Kendine iyi bak. Videoyu daha burada bitirmiyorum. Daha gün uzun. <laughs> Yaptığım çorbayı içmedi arkadaşlar. O yüzden kuru mama da yiyor ama öyle karnını doyurur şekilde yemiyor. Veterinerimiz şu mamayı verdi. Hafif bir mamaymış.
Şimdi doyuracağız. Ağzını nasıl açacak, nasıl yedireceğiz ondan da pek emin değilim. Saat 7'ye çeyrek var şu anda. 19.45. Saat 3'ten 6'ya kadar <laughs> uyumuşum. Ama hala daha kendimi çok yorgun hissediyorum böyle. Neyse bu da geçer gider. Normalde hiç yapmadığım bir şey. Ama hala da çok uykum <laughs> var. Ütü bana bakıyor. Bir başlasam bitireceğim de. Neyse. Gel. Gel ağzını aç. Ağzını aç annecik. Ağzını aç annecik.
Ay, ay, Ateş.
Gel.
Ist denn das oder zerkaut er das?
Hı hı.
Achso.
Hı, aferin sana. Aferin sana. Anne benim güzel oğlum. Dur anne. Dur. Daha 1 miligram yedin onu. Ha, tamam. Tamam.
Du musst fett werden.
Tamam. Doktorumuz görünce de veteriner görünce de çok üzüldü haline. Çok seviyordu Ateşi. Böyle Sphinx cinsinden kedi ilk defasından görmüş. Dur anneciğim. Hı, ağzını aç. Hı, ağzını aç. Hı.
Oh, so gut.
Hı. Canını acıtırım diye de korkuyorum. Aferin sana benim bebeğim. Hı, bir daha yiyelim mi bir tane? Bir daha yiyelim mi annişka? Ben seni böyle paris pandiraz ettireceğim. Oo, ben senin eski gücünü yine getireceğim. He? Hı hı.
Gibt vielleicht einen halben oder so lieber nochmal, oder?
Sen Yeşim abla öyle bak kızım. Şimdi ablayı, Yeşim ablayı, Eren abi nasıl büyüttüysem hem de çalışıyordum. Şimdi evdeyim. Ben seni bir anda şey yaptırırım, paras pandıraz ettiririm. He? Oldu mu bebişim benim? Bakın.
Die sind schön.
Aa, gelmedi.
Ich würde gerne aber ich muss noch kotzen.
Hı.
Oh.
Hı. Bunu da buzdolabına koyak da simge kötü olmasın. Bir yatmadan önce bir daha yediririz saat 9'da falan. Hı, gel bak bak. Belki tabağına koysak yer. 1 kilo 100 gram arkadaşlar, 2,5 hafta 3 hafta deyin şey yaptıydık, geliriz 3 hafta içinde deyin dedik ama iyi ki erkenden gelmişik. Hadi aşkım. Yoksa biz gelene kadar herhalde 2 kilo da olurdu. Hı. Aha, bir tane. Dur ben sana bir şunu ye, ondan sonra ben sana tabağını da koyacağım. Belki tabağında da yersin.
Oh, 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 oh. Ben sana kurban olurum. Ben sana kurban olurum. Oh kurbanım, oh kurbanım. Şu patisini insanın burasına koyuyor ya. Öyle bir güzel duygu oluyor ya da burasına böyle yapıyor, yatıyor, koyuyor.
Ja, es hat ihm gut getan.
Evet. Senin karnın aç oğlum. Sen orada yemek irdemişsin. Sen zaten bize çekiyorsun yemek irdiyorsun. Her şeyi beğenmiyorsun. Sen de orada verilen yemeği ya yerini bulamadın ya istemedin. He?
Aus Trotz, denke ich mal.
Evet. Hı?
Da lassen.
Hı hı.
Dann lass es auf dem Teller noch tun.
Oh, ben seni severim. Bebek gibi, bebek gibi. İki yaşında bizim dostumuz. He? 2 yaşında 4 ay değil mi oğlum? Sen öylesin değil mi? Hı? Hı. O uyudu bile kucağımda. Oh bir tanem benim. Hırı hırı. Duyuyor musunuz sesini? He? Ya. Ateş. Keyfin ama yerine geldi oğlum. Gözlerim sulandı lan. Hı?
Aber jetzt verhält er sich viel normaler.
Ya. Allah'ım. Keşke tüm hayvanlara böyle yardım edebilsek he? Ertesi günden günaydın arkadaşlarım. Daha dün gerçekten hiçbir şey yapamadım. Az ateşlendim dün akşam. Ateşe mama verirken <laughs> ateşimin adı gibi ateşlendim. Ama öyle korkacak bir şey değil. Bu sabah işte kalkmışım diye kalkmadan öncesine bir daha baktım ki şu anda 37.6. İyiyim yani. Gece kaç sefer ateşte olsa kalktım. Herkes seferber oldu mamasını falan vermek için ama bizim bebişe kimsenin elinden yemedi. <laughs> Ona rağmen yine ben yattığım yerden karnını doyurmaya çalıştım. Şimdi yine demin Mahmut kalktı, Eren çalıştı, kızlar ayrı seferber oldu. Hiç kimsenin elinden yemiyor. Anneler herhalde. <laughs> Neyse, umarım fazla bir şey çekemedim ama uzun uzatıya uzattım. <laughs> Öyle diyeyim herhalde. Umarım yine de severek ve beğenerek izlediğiniz bir videomuz olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşme dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza bilhassa da ruhunuza sevgiyle kalın, aşkla kalın, saygıyla kalın. Görüşme dileğiyle. Kanalıma da abone olmayı ve like atmayı atlamadan izlerseniz çok memnun olurum. Bye bye. Dur annem, dur annem, mamanı vereceğim şimdi, dur. Dur ya da dur, şöyle vereyim.
Dur, gel. Gel. Dur, dur, dur. Tamam, tamam, tamam. Gel, gel. Tamam, verelim değil mi? Niye konuşuyorsun de. Bana mamamı ver de. Ha, sen de haklısın. Gel, ağzını aç. Ağzını aç bir tane. Hı, aferin sana. Bir daha yiyelim. Hı?